I don't care what any of y'all say. Quit it with the he said, she said. It's about to be one hell of a weekend.
Hazır. Ready go.
Sizin zaten belli kariyeriniz var, belli dereceleriniz var. Gerçi sayın yok ama sonra bak bu pozisyonu yaptıktan hemen sonra birdenbire ready go diyor, başlatıyor.
Spora 4 yıl önce okulda seçmelerin yapılacağını öğrenmiştim. Evde de kuzenlerimle hep bilek güreşi falan yapıyordum. Bana güçlü olduğumu söylemişlerdi. Kendimi denemek istemiştim, o zaman başlamıştım. İlk senemde okullar arasında Türkiye üçüncülüğüm olmuştu Karabük'te. Ondan sonra bir sürü birinciliğim olmuştu. Bu sene Tokat'ta milli takım seçmesinde Türkiye üçüncüsü oldum. Sonra okullar arasında bölge şampiyonasında birinci oldum. Hedeflerim Türkiye şampiyonasında şampiyon olup oradan Avrupa ve Dünya şampiyonasına çıkıp ülkemi en iyi şekilde temsil etmek.
Okulumuzda takım seçmeli olacağını duydum. Ve ben de kendime güvendiğim için ve kadınların gücünü ortaya katmak için katılmaya karar verdim. Sonra seçmelerde hocam beni beğendi. Ben de kendime güvendiğim için devam etmek istedim. Spor dalında kadınların da güçlü olduğunu göstermek istiyorum açıkçası. Sadece hani bilek güreşi denince aklımıza erkekler geliyor. Ama ben kadınların gücünü de göstermek istiyorum. Mersin'de il birinciliği getirdim. Kayseri'de Türkiye seçimlerine hak kazandım. Ve Türkiye'de de birincilik getirdim. Dünya ve Avrupa'da Türkiye'yi temsil etmek istiyorum.
Şu an kendi sikletimde iyi olduğumu düşünüyorum. Kendime güveniyorum. Bu spor dalını yaptığım araştırmalar sonucunda genel olarak erkeklerin yaptığını öğrendim. Güç sporu olduğundan dolayı erkek sporcularımız daha yaygın bir şekilde. Bu algıyı kırmak istediğim için başladım. İlimizde birincilik aldım iki kolda da. Öncelikle ülkemizi güzel bir şekilde temsil etmek istiyorum. Ardından Avrupa'da bir başarı elde etmek istiyorum ve bu sporu bırakmayı düşünmüyorum.
Bizim sporcularımın, özellikle kızlarımızın katıldığı müsabakalarda muhteşem dereceler elde ettiler. Kızlarımız beni sağ olsunlar hiç utandırmadılar. Yani çıtayı yükselttik. Bundan sonraki hedefimiz milli takım. Daha sonra Avrupa ve Türkiye Şampiyonası'nda inşallah ülkemizi en iyi şekilde temsil edip tüm Türkiye'yi gururlandırmayı düşünüyoruz. İstiklal Marşımızı da bütün dünyaya ezberleteceğiz.
Aynısını. Şimdi hazır, ready go. Evet, çok güzel, süper. Hazır, bas. Yavaş. Bas, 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 bas. Karşıya bak. Kaldır, tam yukarıya kadar kaldırmıyorsun. Yarım kaldırıyorsun, düşürüyorsun. Nefesi en zorlandığınız anda bırakacaksınız.